Hangisini sulandırıp çalkalarsanız ayran yapmış olursunuz? A. Bal. B. Toz şeker. C. Yoğurt. D. Galeta unu.
C. Yoğurt son kararım.
5000 lira değerindeki ikinci soru geliyor. İlk baraj sorusudur. Hangisi gözlerde oluşur? A. Koçan. B. Çapak. C. Kılçık. D. Susam.
B. Çapak son kararım.
7500 lira değerindeki üçüncü soru geliyor. Hangisi genellikle satılık otomobil ilanlarında rastlanabilen bir ifadedir? A. Çok sakar, hep aksar. B. Pek sıkar, çabuk bıkar. C. Boş bakar, yol tıkar. D. Az yakar, çok kaçar.
Şu an çok heyecanlıyım da bir saniye anlamaya çalışıyorum. D. Az yakar, çok kaçar son kararım.
Ve 10.000 lira değerindeki dördüncü soru geliyor. Hangi ünlü çizgi film karakteri bir köpektir? A. Tom. B. Jerry. C. Bobo. D. Goofy.
A ve B değil. Ben seyirciye sormak istiyorum. Son kararım.
Peki, seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Hangi ünlü çizgi film karakteri bir köpektir? A. Tom. B. Jerry. C. Bobo. D. Goofy ve cevaplama süresi olan 10 saniye başladı. Evet, seyircilerin %76'sı %76 bir oranla D. Goofy demiş.
D. Goofy son kararım.
Tom neydi?
Tom kedi, Jerry fare ama Bobo'yu hiç duymadığım için biraz...
Bobo ayı.
Ayı. Bir de bizim bir köpeğimiz vardı komşumuzun. Bobo'ydu ismi, o yüzden de <laughs> korktum. Teşekkür ederim.
20 bin lira değerindeki 5. soru geliyor Şevval. Sözlük tanımı su düzeyindeki sıra kayalar olan hangisidir? A. Resif. B. Meskun. C. Ören. D. Höyük.
Düzeyindeki sıra kayalar. Telefon joker hakkımı kullanayım.
Hemen jokerlerimizi görüyoruz. Serhat Üner, Erdoğan Atmaca, Muhittin İnanlı.
Serhat Üner'i arayalım.
Abin mi?
Evet abi.
Bakalım abin bize yardımcı olabilecek mi?
İnşallah. Güveniyorum, bu konuda iyidir.
Serhat kardeş ne yapıyorsun ha?
İyiyim Oktay Bey, siz nasılsınız?
İyisin.
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun. Vallahi burada yarışık. <laughs> Elazığ'a selamlar olsun.
Teşekkürler, teşekkür. Elazığ'dan da sizlere selamlar olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, Şevval bir soruda takıldı. Abim bilir dedi. Aradık seni Serhat.
Tabii ki.
Şimdi 30 saniyeliğine Şevval ve soruyla seni baş başa bırakıyorum. Umarım yardımcı olacaksın. Süre başladı.
Tabii ki.
Sözlük tanımı su düzeyindeki sıra kayalar olan hangisidir? Su düzeyindeki sıra kayalar. Resif, meskün, ören, höyük. Su düzeyindeki sıra kayalar.
Resif. Resif olması gerekiyor eminim.
Teşekkür ederim.
Kolay.
A resif son kararım.
Abime güveniyorum diyorsun.
Evet.
Evet Şevval. Geldik 6. soruya. 30 bin lira değerinde sorumuz ve soru geliyor. Hangisi Türkiye'nin ilk kadın arkeologlarındandır? A. Afife Jale. B. Tansu Çiller. C. Jale İnan. D. Sabiha Gökçen.
Yani pek bilgim olan bir şey değil.
Ya Şevval yapma kurban olayım, bak seçeneklere hadi.
Evet, çok şaşırdım şu an.
Aa. Ya bunu bilmen lazım.
Yarı yarıya, özür dilerim. <laughs> Yarı yarıya joker hakkımı kullanayım.
Peki yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Bu durumda yanlış olan iki seçenek devre dışı kalacak. B. Tansu Çiller, C. Jale İnan.
Ha, muhtemelen pişman olacağım. Çekilmek istiyorum ben, son kararım.
Enteresan.
Pişman olacağım ama.
Tansu Çiller kim bilmiyor musun?
Yani B değil mi?
Türkiye'nin ilk kadın başbakanı Tansu Çiller.
Aa.
Afife Jale. Afife Jale kim? Afife Jale çok önemli bir tiyatro oyuncumuz. Sabiha Gökçen kim?
O şey biliyorum.
İlk kadın pilotumuz.
Aha, biliyorum onu.
Değil mi?
Zaten
Geriye ne kalıyordu? Jale İnan kalıyordu.
üzücü oldu.
Tansu Çiller bir de yani herkes bilir Tansu Çiller'i.
Üzücü.
Ne derler biliyor musun bizim burada? Yere girersin yere. <laughs> Sağlık olsun. Güzel bir karar verdim. Madem bilmiyordun 20 bin liraya çekilmek doğru bir karardı.
Bilmiyordum, evet.
Seni 20 bin lirayla uğurluyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Elazığ'a selamlar.
Çok teşekkür ederim.